Tamam. Evet, sunum tam ekran gözüküyor değil mi şu anda sizde? Tamam. Teşekkürler. Almanca Günlük Konuşmalar adlı kısa bir dersimiz olacak. Derse başlamadan önce sunumda şöyle bir kapak yapmayı tercih ettim. Deutsch veya Wie heißen Sie Almanca giriş kelimeleri, kelimesi veya cümlesi diyebilirim. Ama neden onu tercih ettiğimi önce şurada küçük bir geçiş yapmak zorundayım. Gramatiğe girmek zorundayım. Almanca aslında yazıldığı gibi okunan bir dildir. Aynı Türkçe gibi. Fakat istisnalar var. Ausnahmen istisnalar demek. Bunlar da en çok karşılaşılan istisnalar. Nedir onlar? Sol tarafta ilk gördüğünüz, şöyle kırmızı çizeyim. Şu kırmızı altını çizdiklerim Almanca yazılış. Sağ taraftaki iki ok arasındakiler okunuşları. Yani T, S, C, H harfini gördüğümüz zaman bu Türkçedeki Ç harfine tekabül ediyor demektir. Yani en bilindik örneği Almanca'da güle güle demek tschüss. Yani her ne kadar burada dört tane sesli harf, sessiz harf yan yana gelse de nasıl okuyacağız biz bunu? Hani tıs, çüs gibi isimden değil. Biliyorum ki artık bu dört harf Ç'ye tekabül. O zaman da tschüss oluyor. Ondan sonra en çok yine karşımıza gelen EU var. Bunun oy olması. Örneğin Avrupa veya yazar Avusturyalı Sigmund Freud. Neden buna Freud deniyor? İşte bu yüzden. Çünkü Almanca'da EU oy diye okunuyor. Ondan sonra SCH, Ş gibi Schokolade. Bu köşeli parantezde ve italik yazdıklarında Türkçe okunuşları yani. EI bu da çok fazla geliyor karşımıza. Bu da ay bildiğimiz ay şeklinde okunuyor. Almanca'da hayır yani nein ya da Türkiye'nin Almancası Türkei şeklinde. EI'nin tam tersi yani IE'de uzun i bu çizgi ona tekabül V şeklinde. Bu harf Türkçe'de yok, Almanca'da var. Eszett deniyor harfe ve sanki iki tane S'ymiş gibi. İçinde S varmış gibi. Aynı burada yazdığı gibi. Futbolun Almancası Fußball. S'den sonra gelen ünlü harfler, bu T, P, birkaç tane daha gelebilir. Burada da S'yi Ş'ye dönüştürüyor. Yani biz buna stadyum deriz Türkçe'de. Almanca'da Stadium deniyor. S, C, H harfleri gene bu parantez içindeki Ş sanki varla yok arası. Bu da en çok kullanılan tabii ki ben demek Almanca'da. O da ich. Yani telaffuz ederken hem şey çıkacak ağzımızdan hem de H çıkacak ama şey çok baskın değil. Yani ne iş ne de ih. İkisi de değil. Aynen böyle çıkacak yani ağzımızdan. Sonra Z harfi soru mu gelecekti?
Tamam, sorunuz olursa söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Devam ediyorum. Z harfi Z pardon tam bir S gibi okunuyor. Yani burada pizza, daha doğrusu TS gibi ama T çok az çıkıyor ağızdan. Veya Zahn, diş demek. Pizza, pizza. S de tam tersi Z gibi. Yani burada S <coughs> değil, zane şeklinde. V gördüğümüz yerde tamamen bir V diye bir şey yok. O bir Türkçe'de F gibidir. Folk veya bu bilindik araba markası. Biz buna Türkçeleştirmişiz artık. Volkswagen deriz ya da Volkswagen deriz. Bunun Almancası Volkswagen. Çünkü F var, V var başında da F gibi okunuyor. Kısaltmasını kullanır Almanlar, ona da VW derler. Volkswagen'ın kısaltması. N genelde fiillerin sonuna gelir ve mastar olur aslında Türkçe karşılığı. O da ın gibi okunur. Yani burada kommen değil, kommen. En sonunda H ortaya geldiği zaman H kelimesi harfi yok gibidir. Yani burada wohnen sonunda n'le bitmiş. Wohnen. İlk başta bu istisnalara değinmek istedim. Çünkü tekrar başlığa geleceğim. Biz ne öğreniyoruz? Deutsch, Almanca. Bunu telaffuz edebilmek için burada bir EU var. Yani oy. TSCH, bu da Ç. Oldu sana Deutsch. Yani telaffuz zor gibi gözükse de bu istisnaları bildiğimiz vakit ortaya çıkıyor. Bir de Wie heißen Sie, adınız nedir sorusu. Almanca ilk giriş sorusu. Birazdan bir daha karşımıza çıkacak. Yine V var, uzun i. Burada EI var, yani I. S demiştik, iki tane S. N'le bitiyor, o da ın. Aslında tamamen bir istisna harf, kelimedir bu. Gene Z var, bu da uzun i. Oldu sana Wie heißen Sie? Yani okunuşları demiştik. O yüzden bunlara da değinmek zorundaydım. Okunuşlarda istisnalar var. Gördüğümüz gibi bazılarını okusak da bazılarını gördüğümüz gibi okuyamıyoruz. O sebepten dolayı. Buraya kadar soru yoksa devam edeceğim. Yok sanırsam. Teşekkürler. İlk olarak selamlamalar en pratik kullanılan İngilizce'de benzeyen hallo. Gördüğümüz gibi hallo şeklinde okunuyor. Ondan sonra Guten Morgen. N var. Guten Morgen. Günaydın demek. Guten Tag. İyi günler. Yani sabah demek burası. Burası gün demek. Guten Abend. İyi akşamlar. Abend akşam. Gute Nacht. O da iyi geceler. Bu da gece. Ne oldu o zaman? Gut da iyi demek.
Şimdi selam verdik. Bir de vedalaşalım. Auf Wiedersehen ve Auf Wiederhören. Görüşürüz demek. İki tane görüşürüz var. Ne farkı var dersek, sehen görmek, hören duymak demek aslında kelime anlamları. Bunlar fiillerdir aynı zamanda. Tekrar görüşürüz, tekrar duyuşuruz gibi bir şey çıkıyor ortaya. Bunu ne zaman kullanıyorlar? Buradaki simgeyi o yüzden koydum. Telefonlarda yani. Telefonlarda telefonu kapatırken biz görüşürüz deriz. Güle güle de diyebiliriz. Tschüss. Onlar auf Wiederhören demeyi tercih ediyor. Çünkü görmüyorum, o an duyuyorum. Veya görürken de o zaman da auf Wiederhören demiyorum. Yani karşılıklı bir konuşma varken. Ona da auf Wiedersehen deniyor. Bir de bis bald var. Bunun yakında görüşürüz. Bald yakında demek. Bu altını çizmemin sebebi birkaç kere daha karşımıza gelecek. Bu altını çizdiğim kelimeler değişebilir. Mesela demin Abend'ın akşam olduğunu görmüştük. Bis Abend dersem akşama görüşürüz. İşte bis morgen dersem sabaha görüşürüz gibisinden. Sonra da tschüss. O da güle güle. Bir de bir sorum olacak. Türkçe'de 5N1K diye bir şey vardır. Nedir bu? Cevap verebilir miyiz? 5N1K deyince ne geliyor akla? CNN'deki program hariç. Cevap verebilecek var mı? Evet, kim, nerede, ne zaman, nasıl gibi soru kalıplarıdır Türkçedeki. Bunun da Almanca karşılığı W-Fragen. Yani W ile başlayan soru kalıpları. İngilizcesi de aynı. W question deniyor. Onlar da W ile başlıyor. Onun için şöyle küçük bir video koymuştum buraya. Umarım ses gelir.
Ben bir vaka ile karşı karşıya geldiğimde kendime hemen şu 13 soruyu sorarım. Kaçta, hangi, ne ile, niçin, ne olmuş, kimi, nereden, nasıl, ne zaman, kimden, neyi, ne belli, neye, kim?
Hepsi olmasa da çoğu burada karşımıza geçiyor. Altyazıyı takip ettiysek eğer. Başlarda bunların çoğunu kullanmayacağız. Tabii basit olanlarını kullanacağız. Ama Almanca'da W-Fragen çoğu, yani bizde 1K vardır, onlarda 1K yok. Hepsi W ile başlıyor. Şimdi sorulara girersek.
Ben bir
İlk olarak selamlamadan sonra hani hal hatır soracağız. Almanca'da bir tane cümle var bunun için. Wie geht's? Basic yazmış. Ya da wie geht es dir?
Bir de R harfi Almanca'da sanki bir yumuşak G gibi söylenir. Ya da daha doğrusu şöyle de telaffuz edebilirim. Bazı insanlar vardır ya, R'yi söyleyemezler. Mesela Beyazıt Öztürk. R hiç ağzından çıkmaz. Onun gibi konuşurlar Almanlar. R çok bastırılmaz. Başa gelmiyorsa eğer. Burada yani wie geht's dir? Sanki bir yumuşak G'yle bitirmişim gibi ya da çok az söylemişim gibi. Veya wie geht es Ihnen? İşte basic, informal veya formal demiş. Bunların anlamı şu. Basic yani ne haber diye çevirebiliriz bunu. Informal nasılsın? Formalde nasılsınız? Bu iki informal formal diğer sorularda da karşımıza çıkacak. Çok fazla resmiyet vardır Almanya'da. Hani tanımadığımız kimselere sen de ben de genelde konuşulmaz. Biraz ters tepki de görebiliriz. O yüzden hepsinde informali de gösterme gereği duydum. Bunlara cevaben tabii ki de sadece iyi veya sadece kötü de diyebiliriz ama daha uygun, daha uzun cümleler. Wie geht's dir geldi. O zaman es geht mir gut. Es geht mir schlecht. Kötüyse, iyiyse ya da es geht. İdare eder, gidiyor anlamında. Bunlara kısa soru kalıpları da vardır. Yani Türkçeden örnek vereyim. Nasılsın dendiğinde biri bana iyiyim ya sen derim. Yani sen nasılsın diye uzatma. Ya sen der ve hani bitiririm. Bu da onun Almancası. Ya sen ya da ya sana ya da siz diye de kalıp olarak çevirebiliriz. Ondan sonra hal hatır sorduk. Bir de adını soralım. Üç çeşit ad sorabiliriz Almanca'da. Wie heißen Sie ya da wie heißt du? Bu büyük S ile yazılan Z'ler veya büyük I ile yazılan, Almanca'da büyük I yoktur. Onun yerine büyük I vardır bize göre. Bunlar hep resmi yani formal kalıplardır. Yani adınız nedir? Adınız nedir? Veya kimsiniz? Bunlar da senli benli olanlar. Adın ne? İşte senin adın ne? Veya sen kimsin? Bunlara cevaben burada bir de oklar karmaşık gidiyor. Yani ben bu soruyu sordum, illa böyle cevap vereceğim diye bir kaide yok. Ya da bu geldi, illa böyle cevap vereceğim diye yok. Yani wie heißen Sie? Ich bin Onur diyebilirim. Tabii burası nokta olacak. Soru işareti değil. Wie ist dein Name dedi. Ich heiße Onur dedi. Ya da wer sind Sie dedi ya da wer bist du dedi. Mein Name ist Onur dedi. Üçüyle de adımı söyleyebilirim. Üç farklı soruya da. Yalnız bu sorular arasında bir fark uydurursak en çok kullanılan en başa yazdığımdır. Böyle kullanılır. Daha sonra bu gelir. Bu direkt hani sen kimsin cümlesinin Almancası. Yani hem kibar durmuyor hem de her zaman kullanılmıyor. Biz her ne kadar sen kimsini her zaman demeyiz. Genelde beklenmedik durumlarda sorarız. Onun için o en az kullanılan en alttaki wer sind Sie kalıbı ya da wer bist du kalıbı.
Şimdi nasıl olduğunu sorduk. Adını da sorduk. Nerede yaşadığını soralım. Wohnort yani yaşadığı yer, ikamet ettiği yer demek. Wo wohnst du? O da wo wohnen Sie? Gene Sie yani formal. Nerede oturuyorsun veya nerede oturuyorsunuz? Oturmaktan kastım ikamet ediyorsun. Buna da ich wohne in, burası artık neresi ise il bazında olması daha tekabül eder. Yani güzel olur. Şöyle söyleyeyim. Ankara'da soruyorsa bu soruyu Ankara demem tabii ki de. Kendime örnek vereyim. Çankaya'dır. Ama yurt dışında soruyorsa ona göre hani ülke söylemem, yine bir büyük il söylenir. Genelde wo wohnen Sie'nin cevabını olarak. Bir de memleket sorma sorusu var. Woher kommen Sie oder woher kommst du? Woher nereden demek. Nereden? Siz nerelisiniz, sen nerelisin? Sorusunun kalıp olarak çevirisidir bu aslında. Kalıp diyorum, sebebi şu. Aynı zamanda nereden geliyorsun anlamı da taşıyor bu sorular. Nasıl ayırt ederiz? Ben bir insana bir kere sorarım. Hani ilk tanıştık. Woher kommen Sie derim. O dedi ki ich komme aus der Türkei. Yani Türkiye'den geliyorum. Türkiye'liyim gibisinden bir cümle çıktı. İkinci defa sordum. Haftaya bir daha görüştük. Woher kommen Sie deyince bana sürekli artık Türkiye'den geldiğini söylemez. Nereden geldiğini söyler. O an atıyorum şehirdeydi, çarşıdaydı vesaire gibi. Oradan artık geldiğini söyler. Orada farkı konuşmada anlarız biraz. Ama aynı cümle, aynı soru kalıbı iki farklı çevrilebilir. Derken yaş sorusu, wie alt sind Sie ya da wie alt bist du soruları. Bu da Almanca'da kaç yaşındasın demek. Sie var gene, yani formal. Kaç yaşındasınız ya da kaç yaşındasın. Bunun yine tek cevabı var. Ich bin 29 Jahre alt. 29'i burada sayıyı değiştiriyoruz ve hani bu kalıp olduğu gibi kalıyor. Buraya yaşı değiştirdiğimiz zaman ben bu kadar yaşındayım. Ama en nihayetinde direkt 29 de diyebilirdim. Böyle de cevap verilebilir. Bir de konuştuğu diller sorusu çok kullanılır gene. Welche Sprachen sprechen Sie? Bu iki kelime benziyor ama burada A var, burada E var. Aynı bu diller demek, bu konuşmak demek. Fiil formu, isim formu, onu dikkat etmek gerekiyor. Ya da welche Sprachen sprichst du? Hangi dilleri konuşuyorsunuz ya da konuşursun? Ich spreche Englisch, Deutsch und Türk. Altını çizdiğim yerler tabii ki de değişebilir konuştuğumuz dillere göre. Ama şurası aynı kalacak.
Bir de meslek sorusu var. İki çeşit sorabiliriz mesleği. Was sind Sie von Beruf? Yani meslekten nesiniz olarak. Bir de was bist du von Beruf? Meslekten nesin? Yani Sie var veya du. Ne farkı vardı? Birisi yine formal yani resmi, öbürü du olan gayri resmi ya da senli benli olanı söyleyebiliriz. Veya was machen Sie beruflich? Machen yapmak demek, yani meslek olarak ne yapıyorsunuz? Gene resmi ya da meslek olarak ne yapıyorsun? Gayri resmi. Buna iki şekilde cevap verebiliriz. Ya ich bin Lehrer von Beruf. Yani meslekten Lehrer öğretmen demek. Altını çizdim çünkü orası meslek değişebilir sürekli. Buraya bir şey koyduğumuz zaman ben o mesleği icra ediyorum demiş olurum. Ya da ich arbeite als Lehrer bei Almanca Dil Akademisi. Yani Almanca Dil Akademisi'nde bu bei de da eki olur. Öğretmen olarak. Als da Türkçedeki olarak edatına karşılık geliyor. İki türlü de iki soruya da iki türlü cevap verebilirim. Hiçbir fark yine gözetmez. Son slaytta hobi sorusu. Hobiyi de gene iki şekilde, hatta daha farklı şekillerde de sorabiliriz ama en çok kullanılan bu iki formdur. Was ist Ihr Hobby? O da was sind Ihre Hobbys? Was ist dein Hobby? O da was sind deine Hobbys? Ne farkı var? Burada gene bir büyük i var. Küçük gösteriyorsa şöyle biraz büyütebilirim. Büyük i yani ilk cümleler hobin nedir? Hobiniz nedir? Ya da hobileriniz nedir? İkinci cümleler senin hobin nedir? Ya da senin hobilerin nedir? Sonuna s takısı gelen hobbies çoğul yapıyor kelimeyi. Çok özür dilerim. Ya da bu hobiyi bir de bu iki şekilde sorabiliriz. Was machen Sie in der Freizeit? O da was machst du in der Freizeit? Boş zamanda ne yapıyorsun? Ya da boş zamanda ne yapıyorsun? Şeklinde. Cevaplar tabii bu iki, buraya iki cümle yazdım ama daha değişebilir. Şu ikisi genelde değişmez ama alttaki ikisi genelde değişebilir. Meine Hobby ist Fußball spielen. Şuradaki E fazla yazmışım. Hemen düzelteyim. Mein Hobby ist Fußball spielen. Yani benim hobim futbol oynamak. Ya da meine Hobbys sind Musik hören, Computer spielen.
Ne farkı var? Gene burada hobbies S takısı almış. Yani hobilerim diyorum. Birden fazla hobim varsa mein Hobby ist deyip şu cümleden devam edemem. Bu bir gramatik hatası olur, konuşma hatası olur aslında çok basit bir şeyden, kuraldan. Meine Hobbys sind dediğim zaman da tek bir tane söyleyemem. Çünkü hobilerim diyorum. Türkçe'de de bu böyledir. Yani hobim futbol oynamak ve bilgisayar oynamak değildir. Bunlar benim hobilerimdir. Gibisinden farklar var. Ya da ich spiele gern Fußball. Seve seve futbol oynarım. Ich höre gern Musik. Müzik dinlemeyi severim. Şeklinde cevaplar verebiliriz. Tabii bunlar böyle uzar. Aslında bu son slaytta ama bir şeye dokunmak istiyorum. Neden ben bunları seçtim? Bu olmasa da buradan Name, Wohnort, Land, Alter, Sprachen, Beruf ve Hobbies. Bunlar A1 sınavlarında, A1 konuşma sınavlarında birinci aşamadır. Konuşma sınavı 3 aşamadan oluşuyor. Birincisi kendini tanıtma. Bunlar da o sorular. Yani her yerde değişmez bu TELC, Goethe. Her türlü bütün kurumlar aynı sınavı yapıyor. Yani bu soru her kurumda çıkıyor. Bu sorular bizim A1 konuşma kalıplarımızdır diye belirtebilirim. Aslında benden bugünlük bu kadar. Soru varsa seve seve cevaplamak isterim. Hızlı gitmedik diye umuyorum. Var mı soru, anlaşılmayan bir yer, anlaşılan ve akılda tam oturmayan bir yer vesaire? Teşekkür ediyorum ben de Sakine. İsterseniz bunu da iletebilirim ya da şurası sizin elinizde yoksa ekran kaydı alabilirsiniz buradan. Şöyle sileyim. Daha fazlaları var ama en çok kullanılan istisnalar bunlardır. En fazla karşımıza gelen ki demin gördük bütün neredeyse kalıplarda karşımıza geldi bu istisnalar. Yazılı gibi okumada işimize yarıyor bunlar çünkü.
Hocam bir şey soracağım.
Tabii.
Az önce A1 sınavı için konuşma bölümünde bunlar olacak dediniz. B1'de olmayacak. A1 için sadece değil mi?
Evet, bu A1 için. Yani A1 TELC'in A2'sinde de var diye hatırlıyorum.
Heh, tamam.
Evet, ama hani B1'de artık kendini tanıtma çok kolay kaçtığı için. Ama herkes de şimdi konuşma kalıpları dediğimiz için ağırlardan girmek istemedim. Bunlar A1 için de.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Başka var mı soru?
Yazabilirsiniz chatten. Yoksa soru bitirelim o halde bugün. Başka?
Hocam bir şey daha soracağım.
Tabii tabii.
Arada böyle dersler olacak mı tekrar?
Efendim?
Arada böyle tekrar ek ders şeklinde böyle konuşma kalıpları olacak mı? Tekrar yapacak mısınız?
Olabilir. Onu hani şu anda kesin bir şey söyleyemem ama olabilir tabii ki de.
Hı, tamam hocam.
Başka kimseden soru var mı?
Ben bir şey diyebilir miyim?
Tabii Emine, dinliyorum.
Ben biraz geç katıldım da bunu ekran görüntüsünü alsam bunların tek tek hem tekrar etmek için yazdım ama olur mu?
Olur. Alabilirsin. Zaten kayıt oluyor şeye. Buluta kaydoluyor. Sonra da izleyebilirsin. Ama ben bu ekranı tutayım. Diğerleri zaten derslerde tekrar karşımıza çıkacak bunlar. Ama bu da çıkacak aslında da en önemlisi bu sayfa. Geçeyim mi tekrar yoksa ne dersin?
Hı, evet, bunu çektim, geçebilirsiniz.
Ama zaten buraya kadar olanlar hobiler hariç Mention'dan ilerlersek yani çoğu yerde Mention'dan ilerlenir. İlk üç üniteye tekabül ediyor. İlk üç ünitede hobiler hariç buraya kadar olan bütün kalıplar görülüyor. Üçüncü zaten Menschen modül modüldür. İlk modül bunları gösteriyor yani onu söyleyebilirim. Hepsinden bir dikiş daha olacak yani çift dikiş olmuş olacak haftadan itibaren. Geçiyorum ben hızlı hızlı ama.
Tamam, bu da sonuncusuydu. Başka yoksa bitirelim burada. Soru yoksa. Yok sanıyorum. O halde iyi pazarlar diliyorum herkese. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.